Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi karantinadayız. Karantinada evdeyik. Şimdi size oyun videosu çəkirəm arkadaşlar. Şimdi oyunumuz, ilk oyunumuz arkadaşlar WoW. WoW oynayacağıq. Əlimizdən gəldiyi qədər çapmağa çalışacağıq. Arkadaşlar, əslində mən biraz oynadım yəni bu oyunu. Əsl bundan çıxan əsl sizə göstərəcəyim onu Knock Man. Arkadaşlar, e, oyunların aşağıda linki var, götürə bilərsiniz arkadaşlar. Şimdi bu top oyununa girdik arkadaşlar. Top oyununda arkadaşlar, e, yəni bunu oynayırıq, belə belə vururuq arkadaşlar. Mütləq getməlidir də adamlar. Adamlar isə başından vuranda buna bax, başından vurdum. Bıy, bıy, getdi. Getdi bığlı babalar. İndi belə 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 arkadaşlar bığlı babaları yox edirik. Arkadaşlar. Bir oyun oynayıp arkadaşlar çıxıb başqa oyunlara keçəcəyik. Yəni elə belə oynadım bir dənə. Oğlum. Arkadaşlar bir de sizin yaxınınıza yəni gərək gəlməməsi lazımdır. Arkadaşlar şu. Şimdi arkadaşlar bu oyundan çıxıram arkadaşlar. Aha çıxdım. Şimdi girirəm Crow City. City. Arkadaşlar, qardaşımla oynayırıq oyunu. İndi qardaşım da bir oynayır. Yəni biz eyni leveldə gedirik. Bu levelli deyil arkadaşlar. Məsələn sizə iki dəqiqə verir. iki dəqiqə ərzində bunları eləyirdi arkadaşlar. Karantinada evdə çıxarmadığımız üçün belə-belə videolar çəkirəm arkadaşlar. Karantina bitsin arkadaşlar. Challenge videoları çəkəcəm arkadaşlar. Challenge videoları oyun yatılmadı. Daha çox gələcək. Şimdi arkadaşlar bir de TikTok'lara baxaq. Arkadaşlar, görək TikTok nətərdir.
А, подожди, посмотри сюда. А я ничего против тебя не имею. Просто нужно честно говорить. Женщина, ты здесь не стой, а тут мужчины разговаривают.
Arkadaşlar
Пос-
Kimse sana canım cicim balım demesin.
Arkadaşlar buradan da belə mahnını götürə bilsən, onu da öyrədim ha.
Kıskanırım seni, başka biri sevmesin. Ben gülerim, bırak hayat sana gülmesin. Dudak benim, başka kimse onu öpmez. Kimse sana canım.
<laughs> Arkadaşlar.
Alright, you ready? Yeah, yeah. Ay, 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 ay. Dude, no. You gotta go like, like.
Arkadaşlar hele. Bakın. Arkadaşlar benim de TikTok'um var arkadaşlar. Bak et Bunyamin Kerimli sıfır on dokuz takipçim var arkadaşlar. İs isteyenler beni takip edebilir. Gör arkadaşlar burada ne olacak? Lemini bilirəndi melikende yazala ve sauli o bele girdi o yoda mordu o da dan lakmini o da nanani ay ay.
İndi arkadaşlar indi bunlar dediklerini göstər part bir. Yani bunların videoları var da.
Maskesini çıkartalım. Bu arada buraya kadar tahminlerinizi yazın. İçinde kim var? Çok merak ediyorum. Kalp atacağım. Bunun içinde şu an bu mas... Dur lan dur. Bunun içinde kim var? Bakalım.
Arkadaşlar bunlar deyəsən özləri eləyirlər. Bilmirəm arkadaşlar. Bilmiyorum, deyəsən özləri eləyirlər. Şimdi arkadaşlar girəyin Brawl Stars arkadaşlar dağda. Bu videolardan daha da çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya yirmi bin like yirmi, yirmi bin like gelirse bu videonu P U B G Mobile Lite Free Fire çəkəcəm. Arkadaşlar istəsəniz Minecraft'ta çəkə bilərəm. Sizin like'ınıza görə də arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyorum, gidiyorum. Arkadaşlar beni de isteyen kulübüna salmak isteyen adım Pro Bünyamin. Adımı o koymuşam. Yani isteyen beni tapa bilər. Oyuna yani kulübünde. Brawl Stars arkadaşlar qəşəng oyun. Yani onu oynayın. Bizim tak arkadaşlar öldüm. Mənim dostlarım aldığı yuxarıdakı elmaslardan bilə bilərsiniz arkadaşlar. Şimdi bir dənə bu oyun qutarsın. Oğlum çekil lan. Əsəbləşdim lan. Şimdi arkadaşlar çektik Brawl Stars'a. Arkadaşlar burada kimse ölüb. Ölüb deməli o da gəlib şey eləyib. Şimdi arkadaşlar bunlar benim düşmanlarım. Ben de şeyliyim, öldüm. Bu deyəsən arkadaşlar biz uduzacağıq bu oyun. Bu oyunda belə çimənlərin içinə girib gizlənirlər. Çak vurdum getdi. Deyəsən yenə öləcəm. Arkadaşlar her öldükçe kızılların gelir ve kızılları alırlar. Şimdi ise on dört dəqiqəmiz qaldı. on dört dəqiqə nə də on iki saniye. Ağzım karıştı arkadaşlar. Bilmiyorum ne yapacağımı. Arkadaşlar vuruyorum. Çak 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 çam pi pam pi tanki tanki. Arkadaşlar buradaki elmasları ne yaxşıdır? Bizi udmağa, yəni udmağa verir. Məsələn biz uduzduq. Pro Bünyamin maç onlar var. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar.